Bak güzel gözlü panter arkadaşlar. Bu çok güzel bir kedi videosu. Gökkuşağı, epigenetik ve panda geride kaldı. O video harika olacak. Tabii ne zaman yayınlarız bilmiyorum da. Bak deniz ne kadar çekilmiş ya. Deniz su diye bir şey kalmamış. Pantercik, cicicik, cicicik, pantercik. Lan bu kedi her şeyden korkuyor. Bu kediye ne yaptılarsa. Vallahi o şişman epigenetik kedi dışında hepsi korkak bunların. O çok insancıl. O zaten istese de çok kıpırdayamıyor. Derken kediler birikti burada. Sadece pantercik olur mu? Burada baksana şey var. Bengal kaplanı var. Sonra şey var. Tekir var. Tekir böyle müdahale edecek. Bak balıklara malıklara dokunmayın diyor. Deniz koruma, sahil koruma görevlisiymiş bu. Tekir, güzel gözlü tekir gel. Tekir bayağı da sevimli ya baksana. Buradaki Bengal kaplan nereye gitti? Neyse şöylemesine zeytinlikler vardı. Onları kesip ev yapmışlar. Ama tabii Türkiye genelindeki tahribatı görünce Foça'dakini unutuyor insan. Ya özellikle bu köşede deniz meniz kalmamış. Buraya açarlarsa Carrefour, Marfur. Carrefour'a ne gerek var şimdi? Millet aç kalsın yani biraz. İzmir'de 4 milyon insan var. Burada Carrefour açmalarına ne gerek var? Carrefour bir de açtıkları mağazaya bak ya. Tabi buraya Carrefour açarlarsa denizde su kalmaz yani. Olacağı oydu. Ya bunlar denizi zaten yıllar önceden tahrip etmiş. Neyse bu kedi videosuydu ya.